Ee, o zaman son sorum şuydu. Obezite tedavisinde tek başına diyet, egzersiz veya ilaç tedavisi gibi yöntemler yeterli midir diyordum ama bunların e, öyle olmadığını siz söylemiş oldunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, aslında çok e, multidisipliner bir yaklaşımla e, obezite tedavisi, ekip çalışmasıyla e, obezitenin tedavisi yapılıyor.
Mutlaka ekip çalışması gerekli.
Bilinçsiz bir şekilde. Tabii bunun içerisinde beslenme, spor, yaşam e, koşulları gibi şeyler sizin de söylediğiniz gibi hepsi de içinde yer alıyor.
Zaten o saydığınız etmenler e, zayıflamanın üç e, saç ayağını oluşturuyor. Yani bu bütün bilim otoritelerince de kabullenilmiş bir yöntem. Eğer kişi sağlıklı diyet programı yapıyorsa, bunu fiziksel aktiviteyle destekliyorsa zaten fazla kilosunu verecektir. Gelecek dönemde de eğer üçüncü saç ayağı, yani davranış değişikliğini yapmayı başarabilirse gelecek dönemde de ideal kilosunu koruyacaktır.
Hı hı. Yani obezite sadece bir şeyler yememe ya da yemeği kesmekle tedavi edilebilecek bir sorun değil. Artık obez sınırına gelmişse kişi e, doktor kontrolünde çok farklı tedavi yöntemleriyle bunun tedavisi yapılabiliyor diyoruz.
Değil.
Evet, şimdi isterseniz e, obezite ile ilgili başka ekleyecekleriniz yoksa e, sağlıklı zayıflama nasıl yapılır konusunu ele alalım. İkinci konu başlığımız. Ee, çok günümüzde artık e, neredeyse bir akım haline geldi, bir trend haline geldi. Bu zayıflama, zayıf olma, e, fit görünme. E, sürekli diyetler, diyet programları uçuşuyor. Gazetelerde, televizyonlarda, internet medyasında, yazılı basında yani sürekli e, bir zayıf olmak isteği, zayıf kalmak, zayıflamak e, durumu. Öğrenelim. Nasıl olmalı?
Sağlıklı önemlidir. Genellikle atlanan bir basamaktır ama sonuçta kişinin sağlık durumu kesinlikle belirlenmeli, riskleri belirlenmeli. Ondan sonra bir beslenme uzmanı yardımıyla kişiye özgü bir diyet uygulamalı. Öyle televizyonlardan, gazeteden ya da internetten edinilmiş bilgilerle ya da o çeşit diyetlerle kilo vermek kesinlikle sağlığa zararlı.
Hı hı.
Diyetin kişiye özel olması çok önemli. Benim her zaman hastalarıma söylediğim bir şey var. Beslenme programınız sizin parmak iziniz gibidir. Çünkü gerçekten bir beslenme programı kişinin parmak izi gibi olmalıdır. Yaşına, cinsiyetine, boyuna ve ağırlığına uygun olması yeterli değil günümüzde. Bunun dışında sosyal yaşantısına, çalışma saatlerine, iş koşullarına, sosyoekonomik düzeyine, kültürüne, hatta bazı durumlarda dinine, bunların hepsi göz önünde bulundurulmalı ve beslenme programı bu şekilde düzenlenmeli. Diğer türlü uygulanacak beslenme programı pazartesi sabahı başlayıp salı sabahı bitecek bir uygulamadan öteye gitmiyor. Bu da daha çok yo-yo sendromu dediğimiz durumu ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
Yani kişi bir zayıflıyor, bir tekrar kilo alıyor, tekrar zayıflamaya çalışıyor ve bu kısır döngünün içinde aslında hapis kalıyor.
Bu e, dediğiniz yöntem, bu, bu dediğiniz durum peki yo-yo sendromu dediğiniz şey, yani sürekli zayıflama ve kilo alma durumu herhalde.
Evet.
E, bir takım olumsuzlukları da vardır herhalde kişiye.
Çok fazla olumsuzluğu var.
<clears throat> Nelere yol açar mesela?
Başta her seferinde kişi biraz daha az besinle tatmin olmak zorunda kalıyor. Bu ne demek? Her seferinde kilo al, kilo vermek için biraz daha düşük kalorili diyetler uyguluyor.
Hı hı.
Daha sonra o diyeti bıraktığında hızla kilo alıyor ve tekrar e, diyete başlamak istediğinde artık diyetle de kilo veremiyor oluyor. Birinci riski bu.
Hı hı.
İkincisi metabolizma bir az enerji, bir çok enerji, bir az enerji şeklinde beslendiği için ve bu şekilde kendini döndürmeye, yani yaşamaya devam etmeye çalıştığı için metabolizma oldukça büyük hasar alıyor ve tabii bu durum sürekli tekrarlarsa sağlık sorunları da gündeme geliyor.
Evet. Şimdi az önce söylediğim pek çok diyet yönteminden bahsediliyor. İşte simit diyeti, su diyeti vesaire gibi. Yani o kadar çok e, ismi var ki doktorlar hatta ya da o diyet yöntemini bulan kişiler kendi isimlerini veriyorlar. E, Ahmet diyeti, Mehmet diyeti şeklinde falan böyle diyetler de uçuşuyor.
Atkins.
Yani günümüzde ideal bir diyet var mıdır? Yani nedir ideal diyet?
İdeal diyet kişiye özel diyettir. Yani bunun tek yanıtı bu olmalı. Öyle simit diyetleri, çorba diyetleri bunlar başarıya ulaşacak diyetler değil. Çünkü kişiler e, obezite sorununun kilo verince biteceğini zannediyorlar.
Hı hı.
Ama e, şişman olan kişi kilo verdiğinde eğer koruma programı uygulamazsa tekrar kilo almaya mahkumdur. Çünkü zaten yağ hücre sayısı fazlalaşmıştır ve o yağ hücre sayısını bir miktardan sonra azaltmak mümkün değildir. Yani kilo veren kişinin muhakkak koruma programına devam etmesi lazım.
Hı hı.
Bu yüzden de kişiye özel bir diyetle, yani kendi metabolik hızına, vücut kas yağı oranına, su oranına, kas yapısına, demin saydığım faktörlere dayanan ve bunların hepsini içeren bir beslenme planı olmalı. Öyle e, internetten, gazeteden, dergiden bulunan diyetler kişiye özgü diyetler değil ya da arkadaş tavsiyesiyle arkadaşının uyguladığı diyet çok uygulanır.
Hı hı. Çok evet, çok sıkça kullanılan şeyler.
Bunlar çok sık karşılaştığımız şeyler ama çok zararlı şeyler.
Evet, çok.
Çünkü sağlığı oldukça olumsuz etkileyen şeyler. Bu diyetlerden kesinlikle uzak durulmalı ve uygulanmamalı. Kesinlikle bir uzmandan yardım alınmalı. Eğer bugününüzü düşünüyorsanız o tarz diyetleri yapabilirsiniz ama yaşam uzun, yaşam kalitesi çok önemli ve insanların yaşam yılı giderek yükseliyor.
Hı hı.
Artık daha uzun yaşıyoruz. Bu yüzden de yaşam kalitesi artık yaşadığımız yıl sayısının da önüne çıktı. Yaşam kalitesini korumak adına kesinlikle kişiye özel beslenme programları uygulanmalı. Tek ideal diyet budur.
Evet, yani evde bilinçsizce yapılan diyetler tekrar e, kilo alınmasının önüne geçmiyor. Önemli olan o verilen kiloları e, muhafaza edebilmek, yani tekrar almamak.
Hı hı. Bir de bunun dışında çok düşük kalorili diyet uygulayanlar var ki bu durum baş ağrısı, baş dönmesi, bayılmadan başlayıp ani kalp krizlerine kadar ulaşabilecek sonuçlara neden oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki, e, biraz önce konuştuk e, obezite konusunda zayıflama düşüncesi. Yani özellikle genç bayanlar e, ve orta yaşlı bayanlar bir zayıflama düşüncesidir. E, gidiyor böyle. E, bu ileride bir takıntı haline gelebiliyor ve ileride belki psikiyatri uzmanından destek alınan alma boyutuna da getirebiliyor işi galiba. Siz ne dersiniz?
Evet, kesinlikle. E, eğer e, kilo takıntısı çok büyük boyutlara getirilirse, kişi artık vücut ağırlığından başka bir şey düşünemez hale gelirse bu zaten artık bir yeme bozukluğunun ve psikolojik bozukluğun belirtisi. Çünkü yaşantıda evet beslenme büyük bir kısmı kaplıyor olabilir. Beslenme hayatın her alanında karşımıza çıkıyor ve bugün vücut ağırlığı artık sosyal boyutta da çok önemli. Bunlar evet önemli faktörler ama her şey değil.
Hı hı.
Eğer ki takıntı haline getirilirse gelecek dönemde yeme bozukluklarına yol açabilir. Bunlar anoreksiya nevroza, hiç yememe, aç kalma ya da bulimia, yiyip çıkarma gibi durumlar söz konusu olabilir ki son dönemde ortoreksiya nervoza diye bir hastalık var ki bu da sağlıklı beslenme takıntısı anlamına geliyor.
Hı hı. O nasıl bir hastalık?
Kişi sürekli sağlıklı beslenmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bütün diyetlerin, bütün besinlerin enerji ve kalori içeriklerini, besin öğesi içeriklerini biliyor ve ona göre seçim yapmaya çalışıyor ama bir süre sonra aslında bu hastalarda, yani bu bozukluğa sahip olanlar da kilo vermeye başlıyor. Çünkü sürekli düşük kalorili besinler olan sebze ve meyvelere yöneliyorlar.
Hı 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 hı.
Bir de bu kişilerde sıkça gözlenen bir durumda sağlıklı beslenmeyen kişileri artık beğenmemeleri, yani sosyal çevreleri de daralıyor.
Aşağılama gibi falan böyle.
Evet.
Çok enteresan. Yani işin psikolojik boyutu da var tabii ki yani.
Hı hı.
Sadece kişinin kendi yani e, bünyesini, fiziğini ilgilendiren bir durum değil, artık ruhunu da ilgilendiren bir konu haline geliyor ki oldukça ilginç bir konu. Eee, Bu bulimia hastalığı ve bu hastalıkları teker teker biraz daha açabilir miyiz? Bunu bulimia hastalığı ve diğer e, anoreksiya.
Anoreksiyada kişiler vücut ağırlıklarından rahatsız olmaya başlıyor ilk basamakta ve sürekli kendilerini şişman görüyorlar.
Hı hı.
Yani otuz altı kiloya da inseler, artık ölümcül zayıflık derecesine de gelseler hala kendileri için şişmanlar. Aynaya baktıklarında kendilerini görmekten haz almıyorlar. Bu kesinlikle psikolojik boyutu. E bunun dışında bunun, bu psikolojinin e, fizyolojiye verdiği zararlar da hiç yememe, hiç yememeye bağlı sorunlar ve sonuçta ölüme kadar gidebilecek boyut, e, durumlar söz konusu oluyor.
Yani o kadar ciddi sorunlara yol açabiliyor yani ölüm bile e, bunların arasında diyorsunuz.
Tabii açlığa bağlı ölüm de e, gözlenebiliyor. Bulüm, hı hı.
Anoreksiya nedir mesela? Biraz da onu.
Anoreksiya kişinin e, kes, kesinlikle yemek yemeyi reddetmesi, zayıflamak amacıyla.
Hı hı.
Bulimia da tıkanırcasına yiyip, yani istediği bütün besinleri yiyip ondan sonra pişman olup çıkarma dürtüsü.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, bu bulimiyada da anoreksiyadan farklı olarak özellikle sürekli kusmaya bağlı e, soluk borusu, yemek borusu ve mide problemleri ön plana çıkıyor. Tabii daha sonraki boyutlarında gene hastanede yatacak duruma kadar gelebiliyor.